Yapmıştınız transferler yakında gelecek diye, yaklaşık 2 gün sonra Diego Carlos geldi.
Evet. Evet. Evet.
Skriniar'ın fotoğrafı geldi.
Evet.
Henüz resmi açıklama gelmese de diğer transferleri ne zaman göreceğiz? Özellikle Talisca'yı çok merak ediyor Fenerbahçe taraftarı.
Ya Talisca konusunda şunu söyleyebilirim. Biz zaten biliyorsunuz uzun süredir kendisiyle temaslıydık. Rakip takım son bir haftadır, 4-5 gündür Talisca konusunda belli teşebbüslerde bulundu. Futbolda transferde böyle şeyler olabilir. Biz de bulunuyoruz da biz yani tabii ki genelde başarıyla sonuçlandırıyoruz. Talisca açıkçası dikkat ederseniz bizim transferlerimizde Amrabat'ta da olsun, Talisca'da olsun futbolcularla önce bir ilişki kuruyoruz. Kulüplerinden izin alıyoruz önce. Sonra futbolcularla ilişki kuruyoruz. O ilişki güçlü bir ilişki oluyor. Ondan sonra futbolcu bizi tanıyor. Belli bir ilişki oluyor. Camiayı iyice araştırdığı zaman kendisini bu camiada bir parçası olarak görüyor. Ve ondan sonra o teklif geldi, bu teklif geldi. O konularda Allah'a şükür hayal kırıklığı yaşamıyoruz. Talisca için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Galatasaray mı devreye girdi?
Evet, yani rakip takım Galatasaray tabii ki. Yani belli teşebbüsler oldu. Olabilir. Şimdi hani yok olmadı da diyebilirler. Gerekirse onu da açıklarız. Önemli değil. Ama transferde böyle şeyler var. Talisca yani tabii ki en baştan beri söylüyoruz. Fenerbahçe'nin şu anda bir futbolcusu olarak hissediyor kendisine. Gerekeni yapacağız ve inşallah bir aksilik çıkmazsa, biliyorsunuz oradaki problemler uzun, şimdi konuşmak istemiyorum. O problemleri de tek tek aşarak Talisca'yı getirmeye çalışacağız.
Başkanım, UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'la eşleşmek ister misiniz?
Teşekkür ediyorum. Güzel sorular bunlar. İnşallah daha uzun
Evet, Anderson Talisca artık Fenerbahçe'mizde son dakika haber. Müthiş bir haber. Saat 9'da uçakla Ülker Stadyumuna doğru yolunu alacak. Fenerbahçe Anderson Talisca'ya artık ıslak imzayı attırması an meselesi diyebiliriz. Mutluyuz. Rüzgarı arkamıza aldık. Dün Göztepe'yi parçaladık. Rakiplerin psikolojisini bozduk. Talisca'yı da alarak bir hamle daha yaptık. İki stoper sonrasında Talisca'yı da kendi cebimize katıyoruz ve mutluyuz. Sonunda bir frikik kullanıcımız, Ronaldo'dan önce frikik kullanıcımız diyorum. Bak Ronaldo'dan önce. Ronaldo'dan önce frikik kullanan bir adam bu adam. Müthiş bir oyuncu. Gol katkısı yüksek olacaktır. En-Nesyri ile ikisi uçacaktır. Dzeko'ya yedek durma ışığı görünüyor burada. Dzeko kenara, Anderson Talisca ilk 11'e diyebiliriz. Artık gol yollarında hafifleme diyebiliriz. Artık imza an meselesi. 9'a bekliyoruz. Sabırlı olun, bekleyin. Anderson Talisca'mız, yıldızımız Fenerbahçe'mizde. Bizi Avrupa'da da ileriye taşıyacak. Ligde de ileri taşıyacak. Artık rüzgarımızı aldık. Arkamıza aldık rüzgarımızı. Şiddetle hızlıca at gibi koşuyoruz. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar biliyor musunuz? Rüzgar, kasırga, fırtına çatır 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 kopartacak. Fenerbahçe maçları çatır çatır kopartacak. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Like atmayı hiç unutmayın. Esenle kalın.